Peki hocam, son olarak koruma ile ilgili neler yapabiliriz? Nasıl bir bel ağrısını yaşamamalıyız? Neler önerirsiniz bize?
Hı? Öncelikle iyi beslenme, dengeli beslenme. Ne var? Omurgamızda kemikler var. Kalsiyum almanız lazım. İşte güneş görmeniz lazım. D vitamini almanız için. Ondan sonra her türlü mineral. Sonuçta dengeli beslendiğiniz zaman bunları alıyorsunuz. Sağlıklı beslenmeye çalışmamız lazım birincisi. İkincisi spor yapmak.
Çok önemli.
Evet. Günlük yürüyüş yapmak. En az tempolu 1 saat yürüyüş. Eğer biliyorsanız işte bir profesyonel yardım alabilirsiniz. Bel egzersizleri yapabilirsiniz. Evinizde çok kolaylıkla internetten bulabilirsiniz bunları. Yoga ve pilates'in de biliyorsunuz esneme, germe egzersizleri vardır.
Evet.
Buna benzer hareketler, basit egzersizler. Bunları yaparak bel kaslarınızı esnetebilir ve kuvvetlendirebilirsiniz. Ayrıca su tüketmek. Günlük su miktarı işte 1,5'la işte 3 litre arasında bir su tüketmenizde fayda var. Çünkü o az önce bahsettiğim kıkırdakların içerisinde %80 su miktarı.
Evet.
%80'i su.
O yüzden sıvıyı vücudumuzda bol bol bulundurmamız gerekiyor.
Aynen aynen. Evet.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok önemli bilgilerdi. Son zamanlardaki gelişmelerden de bizi haberdar ettiniz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.